Merhaba, Ali Yıldırım ben. kırk beş yaşındayım, iş adamıyım. Gıda ve inşaat sektöründe faaliyet gösteriyorum. Aynı zamanda turizm sektöründe yatırımlarım var. Ben bu ameliyata yaklaşık beş yıl önce araştırmaya başladım ve devamındaki süreçle beraber altı ay önce ameliyatımı oldum. Kilodan çok çektim. Hayatım boyunca çocukluğumdan gençliğime, evliliğime, iş adamlığıma ve tüm bu yoğun iş tempoma rağmen ömrüm boyunca bu kilodan çok çektim, açık açık söyleyeyim. altı yedi yaşında annem beni elimden tutardı böyle. Derdi ki size garson beden var mı? Yani çocuksunuz, ne çocuksunuz ne büyüksünüz. Çocuk kıyafetleri size olmuyor. O zaman annem hep garson beden var mı? Hatta bazı yerde yoktu. Biz bulamazdık. Bulduğumuz yerden alır giyerdik. Ama hep obez ve obezin üzerinde bir yaşantı devam ediyor. Bir aile şirketinin, kırk beş yıllık bir şirketin ikinci kuşak ilk mensubuyum. Doğal olarak bir yoğun iş temposu, şantiye, şantiye hayatı, bir gıda işi yapıyorsunuz, yine gıda kontrol isteyen bir iş. Çalışma temposu, arkasından gelen yorgunluklar ve uyku apnesi. Bu yoğun iş temposunda yorulan bir kalp, arkasından gelen şeker hastalığı, arkasından gelen e, diğer yandaş hastalıklar ve beni ameliyata karar verme noktasına getirdi ama açıkçası karar da vermedim. beş sene sürdü bu karar. Ta ki Ahmet Hocama tanışana kadar, açık söyleyeyim. Belçika, Avusturya'daki kliniklere gitmeye önce niyetlendim. Sonra baktım Türkiye'de bu iş çok ilerlemiş. Ben açık söyleyeyim, ilk görüşmeyle beraber Ahmet Hocam da bu işe karar verdim. Ahmet Hocam bana dedi ki bu bir ameliyat dedi. Eğer sadece ameliyat için geliyorsan bu ameliyat olmadı dedi. Bu bir yaşam tarzı değişikliği. Bizim bir takip sistemimiz var. Buna uyacaksan bana ameliyat ol dedi ya. Ben konunun ne olduğunu o zaman idrak ettim. Yani bunun bir cerrahi ameliyat operasyonu olduğunu ama obezitenin tek başına, mesela şöyle bir cümle kur dedi ki keşke dedi biz kilo aldırmayacak bir ameliyat yapabilsek. Böyle bir ameliyat şekli dünyada henüz yok dedi. Ha dedim tamam, demek ki bu işin kuralları var. O gün itibariyle ben açıkçası sağ olsun Ahmet hocamın bu bütünsel yaklaşımını gördüğüm anda ha doğru yerdeyim deyip karar verdim. Çünkü beş ayrı hastalıktan altı farklı ilaç kullanıyordum. Ve bunların hepsi, hatta bilmiyorum gösterebilirim şu anda. Ofisime bunları astım. Yani böyle ibret olsun. Şöyle tutuyorum. Bu ilaçların şeker, tansiyon, e, dil altı. Bakın bu ilaçların hepsini ben Aralık ayında kullanıyordum. Devam ediyordum bunlara. Şu anda hangisini kullanıyorum? Hiçbirini kullanmıyorum. Aynı yoğun iş tempom devam ediyor ama elli kilo eksik bir hayatta bunu yaşıyorum Allah'a şükür. Bariatrik e, tecrübesi olan diyetisyenimiz. E, tabii ki Dilara Hanım yine aynı şekilde e, bariatri e, diyetisyeni. İki diyetisyen falan derken psikolog e, Ezgi Hanım, bir baktım ha burada bir sistem var. Bu sistemi nasıl adapte oluruz? Hocam bana dedi ki bizi de takipte kalacaksın dedi. Takipte kalacaksın. Telegram'dan çıkmayacaksın dedi. Aylık toplantımıza geleceksin dedi. Bunları hocam yaparım dedim ya, niye yapmayayım hani. Çünkü çok çekmişim ben. Hani bunları yaşamaktansa Ben sistemimize uyarım dedim. Hastaneden çıkmadan ben Telegram'a ilk mesajımı attım. Orada cevaplar gelmeye başlayınca böyle bir cesaret geldi yani. Ya dedim olacak herhalde bu iş, nasıl oluyor falan. Hemen arkasından tabii Telegram'dan dönüşler, yorumlar. Bugün böyle olacak, yarın böyle olacak, merak etme. Bir baktım Telegram'da yedi yüz elli kişi var. Ha dedim tamam, bayağı burada bir kalabalığız biz burada. Hocam demişti ki bana yalnız kalıp da kopmayacaksın demişti. Çünkü yalnız kalırsan baş edemezsin demişti bu konuyla ilgili. altıncı ayımdayım. Porsiyonlarımı orada paylaşıyorum. Sporlarımı paylaşıyorum. Ve en önemlisi tabii ki tecrübeleri paylaşıyoruz. on beş yıllık orada ameliyat olanlarla şu an hastanede ikinci gününü yaşayanlarla aynı ortamdasınız. Siz onlara bir şeyler anlatıyorsunuz. Size de beş yıllık on yıllıklar bir şeyler anlatıyor ki bu ortamda tabii ki Berk Bey sağ olsun çok çok değerli bizim için. Mentörümüz, grup içerisinde bizi takip eden, bütün sorularımıza cevap veren ve her gün bize dokunan bir mentörümüz var. Ve Berk Bey zaten Telegram'da bizim her şeyimize sağ olsun. Arkasından tabii ki aylık toplantılar var bizim. Bu aylık toplantılarımız ne oluyor? Ben açıkçası notlar tutuyorum. Çünkü yani bu obezite öyle bir sıkıntılı bir şey ki. Yani bundan kurtulmak lazım. Yani beyin olarak kurtulmak lazım ki ben bunu başaramadım. Aylık toplantılara girdiğimiz zaman şunu gördüm. Hakikaten toparlanıyorsunuz. Kafa toparlanıyor. Motivasyon yerine geliyor. O sapmalar, kaymalar, hani elin böyle oraya buraya gitmesi falan, biraz atıştırmalıklar başlarken yaşıyorsunuz çünkü bunlarla yüzleşiyorsunuz. Başta Ahmet Hocam ve Dilara Hanım ve Gökten Hanım'la beraber ve Berk Bey'in olduğu ve psikologumuz Ezgi Hanım'ın olduğu o konuya göre yapılan sunumlar. O sunumlarda zaten bizim bir noktamıza değiniliyor. Ha diyorsunuz tamam, orası bir toparlanıyor. Ondan sonra kendi aramızda paylaşımlar ve aylık toplantıdan bir gün sonra hakikaten bir resetleniyorsunuz. O bir sıfırlama yapıyor. Çok teşekkür ederim her şey için. Ahmet Hocama ve tüm ekibe tekrardan çok teşekkür ediyorum bu süreç için.
Obezite cerrahisi sonrası hayat tarzı değişikliğinde kliniğimizin holistik terapisine çok değer veren danışanlarımızdan biri de Ali Bey'di. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ee, konuyu anladı, değerini, farkındalığını yaşadı ve gerçekten de grubumuzda bir koç seviyesinde artık bir danışanımız oldu. Yemek paylaşımları çok iyi, spor paylaşımları çok iyi. Ee, tabii ki çok çok önemli bir noktada da olaya katılması. Çünkü biz insanlar bir şeyi öğrenirken okumak, seyretmek değil, uygulamak ve yapmak da çok önemli. Uygulama ve yapmanın yanı sıra tartışmak da çok önemli. Yani bir başka danışanın tabağına müdahale etmek, onu yeme, bak şurada bu kadar kalori var demek bile çok önemli. Çünkü obezitenin tedavisi zannedilenden çok ama çok zor. Obezite cerrahisi şart ama yetmez diyoruz ve e, kliniğimizin tamamlayıcı tedavileri incelemenizi istiyorum. Sevgilerimle.